Bugüne kadar sana çekim yasası hakkında anlatılanların çoğu aslında yarımdı. Hep sadece iste, yeter dediler. Hep neye odaklanırsan onu çekersin cümlesini tekrarladılar. Ama asıl sırrı gizlediler. Çünkü hiç kimse sana içindeki o devasa gücü, yani bilinçaltını nasıl ikna edeceğini, nasıl kendi tarafına çekeceğini söylemedi. İşte o yüzden birçok insan defalarca dener, olumlamalar yapar, hayal kurar ama istediği sonuçları göremez. Çünkü o gizli kilidi açacak anahtarı bilmiyordur. Bu videoda sana işte o eksik halkayı göstereceğim. Çekim yasasının perde arkasındaki en güçlü sır, bilinçaltını ikna etmek. Çünkü o derinliklerdeki programları değiştirdiğin anda hayatının rotası bambaşka bir yöne kayar. Ve bu öyle sıradan bir değişim olmaz. Bütün kader çizgin, alışkanlıkların, hatta kendine bakışın bile dönüşür. Hazır ol çünkü birazdan hayatının kontrolünü geri almaya başlayacaksın. Bölüm bir. Kaderini yazan görünmez programcı. Hayatında aslında iki tane sen var. Birincisi, şu an bu videoyu dinleyen, düşünen, karar veren, hayal kuran bilinçli sen. O geminin kaptanı gibidir. Rotayı belirlemek, yeni limanlara gitmek ister. Daha zengin bir yaşam, daha huzurlu bir ilişki, daha sağlıklı bir beden arzular. Direksiyonu çevirdiğinde her şeyin hemen oraya gitmesini beklersin. Ama işin aslı öyle değil. Çünkü ikinci bir sen daha var. O da görünmez programcı, bilinçaltın. Geminin devasa makine dairesinde çalışan, motorları kontrol eden ve aslında gemiyi hareket ettiren o sessiz ekip, işte orası bilinçaltındır. Sen ben zengin olmak istiyorum dersin ama makine dairesinde yıllar önce yazılmış başka bir kod vardır. Belki çocukken duyduğun para zor kazanılır cümlesi. Belki bizim gibiler asla zengin olamaz inancı. Belki çok isteyen kaybeder sözü. Bilinçaltındaki bu satırlar senin dümeni hangi yöne çevirirsen çevir, gemiyi hep eski güvenli limana yönlendirir. Ve sonra kendine sorarsın, neden ilerleyemiyorum? Neden hep aynı yerdeyim? Psikolog Carl Jung bu durumu mükemmel bir sözle özetler. Bilinçaltını fark etmediğin sürece o senin hayatını yönetecek ve sen buna kader diyeceksin. Evet, kader dediğin şey çoğu zaman farkında bile olmadığın içsel programlarının sonucudur. Bilinçaltın, korkularının, alışkanlıklarının, varsayımlarının ve gizli inançlarının deposudur. Ve gücü senin bilinçli iradenden onlarca kat fazladır. İradenle onunla savaşamamanın sebebi budur.
Bir karıncanın file karşı savaşı gibi kazanma ihtimali yoktur. Ama bu savaşı kazanmanın tek yolu vardır. Savaşmamak. Onunla kavga etmeyi bırakıp onun dilini öğrenmek. Çünkü o programcı kötü niyetli değildir. Yalnızca eski komutları tekrar eder. Görevin ona yeni komutlar, yeni rotalar öğretmektir. Bölüm iki. İçindeki gardiyanın hikayesi. Bilinçaltını bir düşman gibi görmeyi bırak. O aslında seni korumaya çalışan sadık bir gardiyan. Ama sorun şu ki, bu gardiyan komutlarını sen küçücük bir çocukken aldı, dünya hakkında neredeyse hiçbir şey bilmediğin, kırılgan olduğun zamanlarda yazıldı bu kodlar. Düşünsene, belki bir gün babana heyecanla bir hayalini anlattın. O da yorgun bir anda sana boş ver, saçmalama dedi. Gardiyan hemen kayda geçti. Hayal kurmak tehlikelidir. Hayal kırıklığı yaratır. Komut: hayal kurma. Belki okulda bir hata yaptın. Öğretmenin seni tüm sınıfın önünde azarladı. Hissettiğin o utancı hatırlıyor musun? Gardiyan not aldı. Hata yapmak acıtır. Komut: risk alma. Güvenli alanda kal. Belki evde sürekli para yüzünden kavgalar oldu. Sürekli paramız yok sözlerini duydun. Gardiyan bu kez de şunu yazdı. Para strestir, kavga sebebidir. Komut: paradan uzak dur, gördün mü? Bugün seni sınırlayan inançların aslında senin seçimin değildi. Onlar seni korumak için yazılmış güvenlik protokolleriydi. Sen büyüdükçe onlar da senin gerçekliğini yönetmeye başladı. Her yeni adımda gardiyan alarm veriyor. Dur, tehlike var. Geri dön. Sen yeni bir iş denemek istediğinde başarısızlık korkusu çıkar. Yeni bir ilişkiye girmek istediğinde reddedilme korkusu seni geri çeker. Ve sen farkına varmadan eski hayatına hapsolursun. Çünkü gardiyan mantık dilinden anlamaz. Sen ona bak bu iş karlı olacak desen de, bu ilişki beni mutlu edecek desen de hiçbir şey ifade etmez. Çünkü onun dili mantık değil, semboller ve duygulardır. Bölüm üç. Bilinçaltının dili, resimler ve duygular. Bilinçaltının dili basit ama çok güçlüdür. Kelimelerden değil, resimlerden anlar. Mantıktan değil, duygulardan anlar. Sen aynanın karşısına geçip ben zenginim diye yüzlerce kez tekrar edebilirsin. Ama bilinçaltın için bu sadece boş bir kelimedir. Çünkü o kelime çocukken yaşadığın yokluk ve kavga anılarıyla eşleşmiş olabilir. Yani sen zengin dedikçe o aslında tehlike algılar. O yüzden oyunu değiştir. Ona kelimelerle değil, resimlerle konuş. Hayatına çekmek istediğin şeyi olmuş haliyle zihninde canlandır.
Bu imgeleme gücüdür. Sadece zengin olmak istiyorum deme. Banka hesabında görmek istediğin rakamı gördüğün anı zihninde film gibi oynat. O an yüzünde oluşacak gülümsemeyi hisset. Kalbinin hızlanışını, omuzlarından yılların yükünün kalkışını yaşa. Hayalini kurduğun ev mi? O evin kapısını açtığını düşün. Elinin kapı koluna değmesini hisset. İçeri girdiğinde gelen yeni ev kokusunu duy. Pencereden süzülen güneşin yüzünü, ısıtışını hisset. Salonda yürürken parkelerin çıkardığı sesi duy. İşte bilinçaltı bu dili anlar. Canlı, net ve tüm duyulara hitap eden resimler. Ama bir eksik var. Yakıt. O da şükran duygusu. Hayalini kurduğun şeyi zaten olmuş gibi hisset ve şükret. O paraya çoktan sahipmişsin, o evde yaşıyormuşsun, o ilişkiye başlamışsın gibi derin bir minnet duy. İşte bu duygu, bilinçaltına gönderilebilecek en güçlü sinyaldir. Hey gardiyan, bak her şey yolunda. Bu yeni gerçeklik güvenli. Eski programlara gerek yok. Carl Jung'un hayatını adadığı şey işte buydu. Bilinçaltının sembollerle, imgelerle ve onlara yüklenen duygularla nasıl dönüştüğünü keşfetmek. Bölüm dört. Zihnin alacakaranlık zamanı. Şimdi sana bilinçaltına açılan gizli bir kapıyı söyleyeceğim. Bu kapı her gün iki kez açılır. Uyumadan hemen önceki beş dakika. Uyandığın ilk beş dakika. İşte bu anlarda bilinçaltı en savunmasız halindedir. Gardiyan uyukluyordur. Eleştirel ses sustuğu için yeni kodları kabul etmeye hazırdır. Ama çoğu insan bu dakikaları yanlış kullanır. Yatağa girer, günün stresini, borçlarını, kavgalarını düşünür. Böylece bilinçaltının en verimli toprağına zehirli tohumlar eker. Sonra da ertesi gün neden aynı sorunların tekrarlandığını merak eder. Ama bu gece öyle olmayacak. Çünkü bu gece her şey değişecek. Uyumadan önceki o son beş dakikayı yeni hayatının tohumu için kullanacaksın. Telefonu bırak, televizyonu kapat. Günün sıkıntılarını kapının dışında bırak. Yatağa uzan ve zihinsel filmini başlat. İstediğin o hayatın içine gir. Onu izleme, içinde yaşa. Görmek istediklerini gör, duymak istediklerini duy, hissetmek istediklerini hisset. O paranın getirdiği güveni, o ilişkinin verdiği sevgiyi, o sağlıklı bedenin verdiği enerjiyi hisset. Ve en önemlisi şükran. Teşekkür ederim çünkü her şey yolunda.
Teşekkür ederim çünkü hayatım harika, bu duyguyla uykuya dal. Bilinçaltın bütün gece boyunca bu yeni filmi işleyecek. Eski virüslü programları silip yerine senin yazdığın yeni yazılımı yükleyecek. Bu bir kerelik değil, bir alışkanlık olacak. Her gece sabırla ve inançla tohum ekeceksin. Bölüm beş. Kanıt yaratmak. Küçük zaferlerin gücü. Ama bazen yılların derin kodları sadece hayal gücüyle kırılmaz. Bilinçaltın bu gerçek değil diye fısıldar. İşte o zaman ona kanıt sunmalısın. Çünkü bilinçaltı somut kanıtları sever. Büyük hayaline giden yolda küçük hedefler koy. Diyelim ayda on bin lira fazladan kazanmak istiyorsun. Bu çok büyük görünebilir, gardiyan imkansız der. O zaman hedefi küçült. Önce yüz lira kazan, kullanmadığın bir eşyayı sat, küçük bir ek iş yap, bir yeteneğini paraya çevir. Ve sonra o yüz lirayı eline aldığında bilinçaltına şunu fısılda. Gördün mü? Mümkünmüş. Bu küçük zafer gardiyanın sert duvarında bir çatlak açar. Sonra hedefi iki yüz elliye çıkar. Sonra beş yüz. Her zaferle birlikte yeni inanç içeri sızar. Ben yapabilirim. Ben değerliyim. Ben başarabilirim. Hayatın sprint değil, maratondur. Adım adım ilerle. Merdivenleri birer birer çık. Çünkü her küçük zafer bir sonraki büyük adıma olan inancını pekiştirir. Bilinçaltını düşmanın değil, seni korumaya çalışan eski bir gardiyan olarak gör. Onun dili kelimeler değil, resimler ve duygulardır. Uyumadan önceki beş dakikayı yeni hayatının filmi için kutsal bir ritüele dönüştür. Küçük zaferlerle ona kanıt sun ve inancını güçlendir. Carl Jung'un dediği gibi, dışarı bakan rüya görür, içeri bakan uyanır. Sen bugün içeri baktın ve uyanışın şimdi başlıyor. Artık gücü dışarıda arama. Güç hep içindeydi. Sadece onu nasıl kullanacağını bilmiyordun. Şimdi biliyorsun. Artık sıra sende. Bu gece yatağına uzandığında korkuları değil, şükranı kalbine yerleştir. Sessizce fısılda. Teşekkür ederim çünkü hayatım harika. Teşekkür ederim çünkü her şey yolunda. Teşekkür ederim çünkü istediğim her şeye sahibim. Ve bil ki bu küçük sözler hayatında büyük mucizelerin başlangıcı olacak.